Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, Cumartesi Diyarbakır yarış programımıza 4 Ekim Cumartesi. Evet, Diyarbakır'da 6 koşulu bir program bizleri bekliyor. Herkese bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Hemen vakit kaybetmeden Diyarbakır'da. Evet, birinci koşu saatlerimiz 21'i gösterdiğinde 3 ve Kore İngilizlerin 1200 metre kuma çıkacaklar. Evet, 11 safkan yer alacak. Yani koşuya baktığımız zaman süratli gelecek ve Süper Bella var. Yani liderliği isteyecektir, alacaktır da gibi görünüyor. Ferit Yardımcı ilk tercihim. İkinci atımda 11 nolu safkan Derko diyeceğiz. Yani 1 ve 11 bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. Sıralamam 1 ve 11 şeklindedir. Evet, geçelim ikinci koşu. Dicle Üniversitesi ve Veteriner Fakültesi koşusu olacak. Kısa vadeli bir mücadele. 4 yaş Araplar 1700 kum 10 safkan yer alıyor. Beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada kazanması normal sonuç olacağını düşündüğüm Zafer'e Gel Ferit Yardımcı'yla yaptığı son Elazığ işini de farklı kazanan bir isim. Yarın Diyarbakır'da da iyi koşacaktır ve de koşunun önde gelen ismini olarak görüyorum. Ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. Banko ismim olacaktır. 5 nolu Zafer'e Gel. Evet, ikili bahis deneyecek arkadaşlar. Üçlü bahisimiz de var burada. Burada 3 nolu Son Yağız, 6 nolu Semendin Gücü ve de 1 nolu Çilobe'ye dikkat diyebiliriz. Bu koşu için 5 bankomuz, 3, 6, 1 sıralı ikili ve sıralı üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler oldu ikinci koşuda. Evet, geçelim bir dahaki koşu, üçüncü koşumuz şartlı 5, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kuma çıkıyor. 12 isim yer alıyor. 10 ve 11 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da yine iki isimden bahsedeceğim. Bu iki isimle geçmeye çalışacağım bir koşu olacaktır sevgili dostlar. Yani burada 9 nolu Prenses Dilara ve de 10 nolu Devri Alem bu koşu için ben yeterli olacağını düşünüyorum. 9 ve 10 benim bu koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak 3. koşuda. Evet, geçelim 4. koşumuza. Hemen koşumuzu açalım. Şartlı 19, 2 yaşlı İngilizler 1200 kum 9 safkan yer alacak. Evet, burada birazcık temkinli geçmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Yani baktığımız zaman ilk defa start alacak safkanlar, diğer illerden gelen safkanlarımız var. Bursa'dan giden safkanlar var. Yani birazcık Temkinli geçelim diye düşünüyorum. Evet, burada ilk tercihim Bursa'dan Diyarbakır'a gidecek olan Ferit Yardımcı'yla buluşacak olan bir isim var. O da 9-10 Safkan. Çünkü Şanlıurfa'da çalışmalarını devam eden Ferit Yardımcı'yla da buluşan 89 günlük aradan sonra pistlere dönecek 9, sonra 3, 7, 8 olarak değerlendirdim ama tabii ki kapatmak daha mantıklı olacak gibi geliyor burada. Seçenekler tabii ki her zaman size ait olacaktır ama ben 9, 3, 7, 8 diyeceğim. Bir çizgi hepsi olarak da değerlendirebilirsiniz bu koşuyu. Evet, geçelim 5. koşuya. Hemen koşumuzu açalım. Şartlı 3-1 mücadele. 3 yaş Araplar 1200 kum 7 safkan yer alacak. Evet, burada da 3 isim yeterli olacağını düşünüyorum. Bir nolu safkanla başlayalım. Muşar Dağı. Baktığım zaman 3 yarış gördü. Elazığ'da 1200'ü kazanmıştı zaten İsa Akyavuz'da. Son koşusunda da Elazığ'da 1200'de İsa Akyavuz'a gene ikincilik elde etti. Etkili koşacaktır bir ilk tercihimiz. İkinci atım 3 nolu Yıldız Saçan Necmi Altın'la. Dikkat edelim, yani bakmayın 7. 7. 6. olduğuna, yarın iyi koşmasını bekliyorum. Ve de 2 nolu Ataklı Kız Burak Bektaş'la değerlendirmemizin içerisine aldığımız son isim olacak. 1, 3 ve 2 şeklindedir 5. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 6. ve son koşumuza. Şartlı 3 dişilere mahsus bir koşu olacak. 13 3 ve yukarı İngilizlerin 1700 metre kuma çıkacak. 15 safkanımız yer alıyor bu koşuda. Evet, ilk etapta 15 nolu Saklı Kapı Necmi Altın'la ilk tercihimiz oldu. İkinci atım 5 nolu Safkan İsa Akyoz'da. 2 nolu Safkan 1, 4 ve 12 şeklindedir. Son koşudaki sıralamam. Sıralamamızı tekrar edelim. 15, 5, 2, 1, 4 ve 12 şeklinde. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Diyarbakır kurgum da bu şekilde oluştu sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Ankara, İzmir ve Diyarbakır için herkese bol şanslar.